Zip kodu nedir ve Türkiye'nin zip kodu kaçtır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Ülkelere ve şehirlere göre posta kodu belirlenmektedir. Bu posta kodları elektronik konum için oldukça önemlidir. Elektronik konumlarda Türkiye'nin posta kodu il ve ilçeler göz önünde bulundurularak bulunmaktadır. Posta kodu konum açısından önemli olması sebebi ile ülkelerin illeri içinde kullanılmaktadır. Türkiye'nin bir posta kodu, bir de uluslararası bir telefon kodu bulunmaktadır. Özellikle elektronik konumlara da bu posta kodu oldukça önemlidir. Bu sebeple de bilinmesi gerekmektedir. Türkiye'nin posta kodu 38.000 olarak belirlenmiştir. Bunun yanında Türkiye'nin özel bir alan kodu bulunmaktadır. Bu alan kodu da +90 olarak belirlenmiştir. Türkiye'deki illerin de ayrı ayrı posta kodları bulunmaktadır. Bu posta kodlarının tamamı 5 haneden meydana gelmektedir. İlk 2 hane ilin plaka kodudur. Sonraki 3 hane ise ilçelere göre verilmektedir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.